Çok sevdiğiniz o sağlıklı kuru yemişlerin sessizce gücünüzü zedeleyebileceğini hiç düşündünüz mü? Hareketliliğiniz ve özerkliğiniz. Bu şaşırtıcı gelebilir çünkü kuru yemişler genellikle besleyici atıştırmalıklar olarak kabul edilir, ancak hepsi bu değil. Bazı suçlar kalbinizi etkileyebilecek gizli riskler taşır. Bacaklarınız ve genel refahınız hiç beklemediğiniz şekillerde etkilenebilir. Yanlış çeşitleri seçmek daha hızlı kas kaybına yol açabilir. Kalıcı iltihaplanma ve merdiven çıkma gibi günlük aktivitelerde yeni zorluklar veya torunlarınızla oynayın. Ancak iyi bir haberimiz de var. Birkaç belirli çeşidi tercih edin. Vücudunuzu korumanıza, canlılığınızı korumanıza ve daha uzun süre formda kalmanıza yardımcı olabilir. Bugün kaçınmanız gereken ve hemen diyetinize eklemeniz gereken üç kuru yemişi keşfedeceksiniz. Lütfen henüz yapmadıysanız abone ol butonuna tıklayın ve bildirim zilini açın. Böylece sağlık ipuçlarımızdan hiçbirini kaçırmazsınız. Ve eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız yorumlara bir yazın. Değilse lütfen sıfır yazıp bana bu videoları sizin için nasıl geliştirebileceğimi söyleyin. Günlük rutininizi düşünün. Belki öğleden sonra bir avuç fındık atıştırırsınız. İster ekmeğe fıstık ezmesi sürün, ister salatanıza biraz kaju ekleyin. Bu seçimlerin herkes için iyi olduğunu düşünmek kolaydır. Ancak gerçek bundan daha karmaşıktır. Bazı kuru yemişler iltihaplanmayı artırabilir, ilaçlarınızla etkileşime girebilir veya uzun vadede kırık riskinizi artırabilir. İlk suçluyu hemen hemen her Amerikan mutfağının mutfağında buluyoruz, fıstık. Ve eğer bunları düzenli olarak atıştırırsanız veya ekmeğe sürerseniz, birazdan öğreneceğiniz şey alışveriş listenizi sonsuza dek değiştirebilir.
Yer fıstığı genellikle ucuz ve kalp sağlığına yararlı bir yiyecek olarak tanıtılır. Protein barlarda, atıştırmalık karışımlarında ve sandviç içeriklerinde bulunurlar. Ama gerçek şu ki, fıstık aslında fındık değildir. Bunlar baklagillerdir, yani yer altında yetişirler ve bunların badem veya cevizden ziyade fasulyeye daha yakın olduğu. Bu yeraltı büyümesi onları küfün ürettiği toksinlere karşı hassas hale getirir. Aflatoksinler olarak adlandırılır. Gençken vücudunuz istenmeyen maddeleri filtreleyecek kadar güçlüdür. Ancak yaşlandıkça doğal detoksifikasyon mekanizmalarımız yavaşlayabilir ve bu toksinlerin birikmesine neden olabilir. Zamanla hücresel yaşlanmaya katkıda bulunabilirler. Karaciğer fonksiyonlarını sinsice tehlikeye atabilir ve muhtemelen kanser riskini artırabilir. Bu küçük fıstığın beklenmedik zararlı etkileri olabilir. Bir diğer gizli sorun ise iltihaplanmadır. Yer fıstığı omega altı yağ asitleri açısından zengindir. Vücudun hassas lipid dengesini bozabilir. Omega altıya ihtiyacımız var ancak fazlası gizli bir inflamatuar yanıtı tetikleyebilir. Eklemleri, atar damarları ve kas dokusunu etkileyen. Yaşlı insanlar genellikle bu iltihabın etkilerini hissederler. Dizlerde, ayak bileklerinde ve kalçalarda ağrıya neden olarak günlük aktiviteleri daha ağrılı hale getirir. İltihaplı eklemlerden kaynaklanan sürtünme ek ağrıya neden olabilir. Mahallede basit bir yürüyüş sırasında bile düşmekten endişe ediyorsanız, eklemlerinizin sertleşmesi kesinlikle yardımcı olmaz. Ayrıca yer fıstığı K vitamini içerir. Bazı kan sulandırıcılarla etkileşime girebilen Eğer tehlikeli pıhtıları önlemek için bu ilaçları kullanıyorsanız, bu durum büyük bir endişe kaynağıdır. Fıstık ezmesinin daha iyi olduğunu düşünebilirsiniz, ancak bu her zaman doğru değildir. Piyasadaki fıstık ezmelerinin çoğu hidrojene yağlar, ilave şekerler ve tuz açısından zengindir. Bu ezmelerin tüketimi kan basıncının artmasına neden olabilir. Kardiyovasküler gerginlikte artış ve zihinsel bulanıklık. Kan dolaşımınız bozulduğunda, zamanla bu durum genel canlılığınızı etkileyebilir. Eğer fıstık günlük beslenmenizin bir parçasıysa, bu videonun ilerleyen kısımlarında keşfedeceğiniz alternatifleri değerlendirmenizde fayda olabilir. Bir sonraki sorunlu türe geçmeden önce, eklem sertliği yaşadıysanız yorumlarda bana bildirin. Alışılmadık yorgunluk veya sadece kendini iyi hissetmeme, fıstık veya fıstık ürünleri tükettikten sonra deneyiminizi paylaşmanız, başkalarının hızını neyin yavaşlattığını anlamasına yardımcı olabilir. Şimdi kremamsı ve leziz tadının altında tehlikelerini gizleyen, çok sevilen bir diğer kuruyemişe geçelim, kaju. Kadifemsi dokusuyla baştan çıkarılmaya müsaittir. İlk bakışta kaju fıstığı birinci sınıf bir atıştırmalık gibi görünüyor. Genellikle çekici ambalajlarda satılır ve premium ürün olarak pazarlanır. Ancak yumuşak tadı özellikle kemiklerinizin gücünü koruma konusunda yanıltıcı olabilir. Kemik kaybı yaşlandıkça bizi tehdit eden sessiz bir tehdittir. Kemiklerinizin gün geçtikçe zayıfladığını hissetmiyorsunuz. Bu durum çoğu zaman ancak düşme veya kırık sonrasında ortaya çıkar. Oksalat adı verilen doğal bileşikler açısından zengin olan kaju fıstığı, sindirim sisteminizdeki kalsiyuma bağlanarak bu süreci daha da kötüleştirebilir. Vücudunuz kalsiyumu düzgün bir şekilde ememediğinde, daha kolay kırılabilen kırılgan kemiklere karşı savunmasızsınız. Küçük bir kayma nedeniyle market alışverişinizi taşıyamadığınızı veya torununuzu kucağınıza alamadığınızı düşünün.
İskeletiniz dayanıklılığını kaybettiğinde bu çok gerçek bir olasılıktır. Kaju fıstığının yüksek karbonhidrat içeriği onu yaşlılar için iki ucu keskin bir kılıç haline getirir. Birçoğu diyabet veya kan şekeri sorunlarıyla uğraşıyor. Kaju fıstığının neden olabileceği hızlı şeker artışları, uzuvlarınızdaki küçük kan damarlarına kademeli olarak zarar verebilir. Zamanla kaslar zayıflar ve hatta ayaklarda küçük kesikler bile oluşur. İyileşmesi zaman alabilir veya enfeksiyona yatkın olabilir. Çok ileri vakalarda ise komplikasyonlar uzuv kaybına yol açabilir. Basit bir atıştırmalığın dikkatli olunmadığında bu kadar ciddi sonuçlara yol açabileceğini görmek korkutucu. Kaju fıstığı böbrek taşı riskinin artmasına da katkıda bulunur. Kalsiyum depolarınızı tüketen oksalatlar böbreklerinizde kristalleşerek dayanılmaz ağrılara neden olabilir. Zaten susuz kalmış veya böbrek fonksiyonları azalmış yaşlı yetişkinlerde bu durum tıbbi bir acil duruma dönüşebilir. Dokuları da pratikte başka bir tehlikeyi beraberinde getiriyor. Ağzınız kuruysa veya çiğnemede zorluk çekiyorsanız, kaju fıstığı boğulma tehlikesi yaratabilir. Bir ziyafetin tadını çıkarıyorsunuz ve bir sonraki an kendinizi artık düzgün nefes alamayacağınız korkutucu bir durumun içinde bulursunuz. Şimdiye kadar fıstık ve kaju fıstığının tehlikelerine değindik. Ancak en önemli ilaçlarınızla etkileşime girebilecek ve sağlığınızı riske atabilecek göze çarpmayan bir başka küçük ceviz daha var. Çam fıstığından bahsedelim. Küçük olmalarına ve genellikle rafine tariflerde kullanılmalarına rağmen salatalar, pesto veya bazı gurme yemekler, bunlar birçok yaşlı insanın hiç duymadığı riskler barındırıyor. Çam fıstığı yaygın ilaçlarla çakışabilecek bileşikler içerir. Antihipertansifler, kolesterol düşürücü statinler veya antidepresanlar gibi. Sorun şu ki bir sorun ortaya çıkana kadar bu etkileşimlerin farkına çoğu zaman varmıyoruz. Örneğin kan basıncında ani yükselme veya hastaneye acil başvuruyu gerektirecek düzensiz kalp atışı gibi.
Kendinize şunu sorun. Bir doktor sizi en son ne zaman çam fıstığı konusunda uyardı? Muhtemelen asla. Ancak vücudunuzun önemli ilaçları metabolize etme şeklini değiştirerek sağlığınıza zarar verebilirler. Ayrıca çam ağzı sendromu adı verilen ilginç bir olgu da var. Çam fıstığı yedikten sonra bazı kişilerde günlerce hatta haftalarca süren metalik veya acı bir tat oluşur. Zaten iştah sorunları yaşayan yaşlılar bunu özellikle cesaret kırıcı bulabilirler. Çünkü sudan çorba kasesine kadar her şey berbat bir tada sahip olabilir. Yemek yemek istemiyorsanız besin eksikliği riskiyle karşı karşıya kalırsınız. Andaş, kas kaybı ve sizi günden güne zayıflatacak bir kısır döngü. Çam fıstığı, hassas çoklu doymamış yağ içeriğinin yüksek olması nedeniyle çabuk okside olur. Bir kez bozulduklarında vücudunuzda oksidatif strese neden olabilirler. Beyin hücrelerinize zarar verir, atar damarlarınızı sertleştirir ve artritinizi kötüleştirir. Tükettiğiniz son kullanma tarihi, geçmiş veya kötü saklanmış çam fıstığı miktarı arttıkça fiziksel ve ruhsal direnciniz de o kadar zayıflıyor. Ve tıpkı kaju fıstığı gibi çam fıstığı yutma güçlüğü çeken kişiler için boğulma tehlikesi oluşturabilir veya tükürük üretiminin azalması. Bu noktada kuru yemişleri beslenmenizden tamamen çıkarmanız gerekip gerekmediğini merak ediyor olabilirsiniz. Cevap hayır, kesinlikle hayır. Yer fıstığı, kaju fıstığı ve çam fıstığı gizli sorunlara yol açabilirken, sağlıklı, güçlü ve bağımsız kalmanıza yardımcı olabilecek üç çeşit kuru yemiş bulunuyor. Aslında bu besin açısından yoğun alternatifler, kemiklerinizi, kaslarınızı, kalbinizi ve hatta zihninizi güçlendirmeye yardımcı olabilir.
Bu faydalı seçeneklerden ilki bademdir. Badem küçük görünebilir ancak kemik sağlığını destekleyen besinlerle doludur ve yaşlandıkça giderek daha da önemli hale gelen. Yaşlanmayla birlikte kemik yoğunluğu doğal olarak azalır ve bu da kırık riskini artırır. Badem, kalsiyum ve magnezyumun güçlü bir kombinasyonunu sağlar. Bu da aldığınız kalsiyumun atar damarlarınıza gitmek yerine kemiklerinize gitmesini sağlar. Kalsiyumun kemik sağlığı için çok önemli olduğunu sık sık duyarız. Ancak magnezyum kalsiyum emilimini kolaylaştırmada önemli bir destekleyici rol oynar ve onu gitmesi gereken yere yönlendirmek. Bu sinerji iyi yağlanmış bir koreografi gibi çalışır. İskeletinizin sağlamlığını korumak için her bir partner diğerine destek olur. Badem aynı zamanda kasların korunmasına da yardımcı oluyor. Yüksek kaliteli bitki bazlı protein ve sağlıklı yağlar açısından zengindirler. Kaslarınızın işlevsel kalmasına yardımcı olan ve böylece alışverişlerinizi taşımanıza olanak sağlayan bir yakıt, merdivenleri tırmanın veya arkadaşlarınızla hareketli bir öğleden sonranın tadını çıkarın. Badem lif açısından zengin olduğu için sindirimi de kolaydır. Eğer şişkinlik veya kabızlık çekiyorsanız, bir avuç sağlıksız atıştırmalığı bademle değiştirin. Bu rahatsızlığı giderebilir, size enerji verebilir ve hareket etmeye daha hazır hissetmenize yardımcı olabilir. Badem kalbiniz için de önemli faydalara sahiptir. Tekli doymamış yağları sağlıklı kolesterol seviyelerini destekler, L D L'yi kötü kolesterol azaltır ve atar damarlarınızın temiz kalmasına yardımcı olur. Bu da beyniniz de dahil olmak üzere vücudunuzun her yerinde daha iyi kan dolaşımını teşvik eder. Bademlerin ince kahverengi kabuğu, oksidatif hasarla savaşan antioksidanlarla doludur ve yaşlandıkça zihinsel berraklığınızı ve hafızanızı koruyun.
Küçük ama etkili bir günlük alışkanlık. Bir avuç badem yemek daha kolay hareket etmenize yardımcı olabilir. Uzun vadede daha güçlü bir kalbe ve daha keskin bir zihne sahip olmak. Badem kemiklerin ve kasların koruyucusuysa, kuru yemişler bilişsel sağlık ve genel hareket kabiliyeti için koruyucu bir kalkan görevi görür. Cevizin şeklinin minyatür bir beyne benzemesi ilginçtir. Sanki doğa bize kuru yemişlerin zihin için ne kadar önemli faydalar sağladığını ima ediyordu. Bu çeşit alfa-linolenik asit, A L A açısından zengindir. Beyninizin hücre zarlarını güçlendiren bitki bazlı bir omega üç yağ asidi. A L A'yı, nöronlarınızı güçlü ve duyarlı tutan yapı taşları olarak düşünün. Böylece bilgiyi hatırlama, konsantre olma ve hızlı tepki verme yeteneğinizi koruyabilirsiniz. Ama kuru yemişler sadece beyninizi beslemez. Aynı zamanda kan bariyerini geçebilen antioksidanlar olan polifenollerin de önemli bir kaynağıdırlar. Hassas sinir dokusundaki iltihapla mücadele etmek için kan beyin. Yaşla birlikte kontrol edilemeyen iltihaplanma bilişsel yeteneklerimizi bozabilir. İlerleyici hafıza kaybına veya kafa karışıklığına neden olur. Düzenli olarak kuru yemiş tüketmek, bu gerilemeyle mücadele etmenize ve kimliğinizi ve bağımsızlığınızı korumanıza yardımcı olabilir. Ba faydaları kas koordinasyonu ve stabiliteye kadar uzanır. Kuru yemişler, iyi kan dolaşımını destekleyen bir amino asit olan arginin içerir ve kaslarınızın ve eklemlerinizin ihtiyaç duyduğu oksijen ve besinleri almasını sağlar. Daha iyi sirkülasyonla daha iyi dengeyi fark edeceksiniz. Daha az kayma ve yolunuzdaki engellere daha hızlı tepki verme, düşmeleri önlemek için olmazsa olmaz faktörlerdir. Melatonin ile uykunuz bile iyileşebilir.
Kuru yemişlerde doğal olarak bulunan, dinlendirici geceler ve daha zinde günler geçirmeyi sağlayan bir hormon. Kuru yemişler, beyin ve hareket kabiliyeti için faydalı olsa da, hem kalbe faydası hem de göz sağlığına olan özel özellikleriyle öne çıkan bir diğer kuru yemiş ise Antep fıstığıdır. Eğer yarı açık kabuklarından görünen parlak yeşil renklerini gördüyseniz, fıstıkların şenlikli ve eğlenceli bir görüntüsü olduğunu biliyorsunuz. Ama onların canlı görünümleri gerçek niteliklerini gizliyor. Antep fıstığını günlük atıştırmalıklarınıza veya öğünlerinize dahil ederek daha dengeli bir kan basıncına sahip olmanıza yardımcı olabilirsiniz. Aktif kalmak isteyen herkes için olmazsa olmaz bir ürün. Antep fıstığı, vücudunuzdaki fazla sodyumu doğal olarak nötralize eden bir mineral olan potasyum açısından zengindir. Yüksek tansiyon konusunda endişeleriniz varsa, bu size önemli ölçüde yardımcı olabilir. Çünkü yüksek tansiyon sessizce kalbinize zarar verebilir ve atar damarlarınızı zorlayabilir. Zamanla sürekli yüksek tansiyon, yürümek için gereken dayanıklılığınızı elinizden alır. Temizlik yapmak veya sadece arkadaşlarla bir günün tadını çıkarmak. Antep fıstığı dolaşım sisteminizin düzenlenmesine yardımcı olarak dolaylı yoldan sizi aktif tutar. Ayrıca içeriğindeki lutein ve zeaksantin gibi faydalı karotenoidler sayesinde görme yeteneğinizi de korur. Bağımsızlığı korumak için iyi görme keskinliği esastır. İster kaldırımdan karşıya geçmek, ister ilaç etiketlerini okumak, hatta araba kullanarak işlerinizi halletmek olsun.